Unutma. Rusya yok. Lanet olsun, yanlış kapı.
Hey, çabuk kapıyı kapat, çabuk kapıyı kapat, kapat.
Şimdi senden çok sakin olmanı istiyorum. Vay anam vay vay vay. Bugün tuvalet pompasında yüzde elli indirim varmış lan. Vay anasını satayım be. Bu ne kalabalık. Bir saniye izin verir misiniz? Bir saniye. Evet, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bir saniye.
Hey, lütfen bir saniye izin verir misiniz abicim?
Lütfen lütfen bir saniye. Özür dilerim lütfen.
Lütfen bir saniye lütfen.
Ne oluyor ya? Ha, burası ciddi bir müessese beyefendi. Lütfen sıraya girin. Geç. Geç. <laughs> Yırtık kolay oldu galiba. E, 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 e. Hı? Lanet olsun, dalga geçiyor olmalısın. Hadi lan hadi, salak herif. Kanunları çiğneyemeyiz beyefendi. Şimdi sizi aramak zorundayım. E, lütfen bize zorluk çıkarmayın. Evet, şimdi kendinizi bana bırakın. Ellerinizi kaldırın. Hmm. Oo, Glock. Benim amcamın oğlunda da vardı bundan. Oy, hey, ne yap?
Hey, kaçın çabuk çabuk geriye kaçın çabuk.
At silahını, teslim ol polis. O nasıl bir mantıktır lan? Dipçikle buradan çıkmaya mı çalışıyorsun ha? Hiçbir şey anlamıyorsunuz. Benim adım Alan. C I A'de çalışıyorum. Sizin grubunuza sızmak için gönderildim. Ne olmuş yani? Fred de M I T'de çalışıyor sonuçta. Ulan seni de Fred'ini de şimdi alayını. Bu ne be? Canımdan bezdim anasını satayım, yeter ya. Yok oraya git Alan, yok buraya git Alan. Bu ne ya? Biz de insanız.